Türküler susmadı, tırnak söküldü. Onun için çalar sazım mahsuni.
Evet, şimdi bilet kasası arıyorum. Bakın bilet alacağım. Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Yine bir günden hepinize merhaba. Bugün e, trenle Moldova'nın başkenti Kişinev'e gitmeyi planlıyorum. Şimdi tren bileti arayacağım. I want to buy. Eğer tren bileti bulamazsam, tren olmazsa, yer bulamazsam otobüsle akşam gideceğim. Sabah Kişinev'de olacağım.
You're living in Chișinău?
Yes, Kişinev.
Oh, okay.
Kişinev, I want to go with the train. I don't know where is kasa. Şu anda Bükreş'te, Bükreş'in merkez garında bulunuyoruz. Gare du Nord garı. Number one International.
You are inside?
Evet, insanlar bilet için bekliyorlar. Ben de buradan Kişinev biletimi alacağım. Polis beni buraya getirdi. Buradan alacağım. Yes. Bir de uh, okay, I'm going to go Moldova, Kişinev. seventy forty-five. Burada e, uluslararası ve ülke içindeki bütün trenler buraya gelip buradan gidiyor.
Nine.
Kişinev.
Arrive in the morning in morning.
Okay, okay.
And you leave this night seven twenty, nineteen twenty.
Yes. Okay. One person, uh, first class how much? Evet, bilet yüz seksen iki liraymış.
Okay, it, it's no problem, you think.
Evet kıymetli arkadaşlar, Kişinev, ben Moldova'nın başkenti Kişinev biletimi aldım. Ee, yüz seksen üç liraymış. Onu beşe bölüyorsunuz, euro oluyor. Akşam saat yedide ineceğim. Sabah saat dokuzda Kişinev'de olacak. Birinci sınıf aldım, yataklı burası. İkinci sınıf olursa yüz altmış beş lira. Böyle eşyanız olduğu zaman emanet kasaları var arkadaşlar. Emanet kasalarına koyuyorsunuz. Akşam on dokuz yirmide biniyorum. Şurada. Yarın sabah orada olacağım. Birinci sınıf yataklı. Şurada ücreti. yüz seksen üç lira. Burada trene yoğun bir rağbet var arkadaşlar. Otobüsle gitseydim otobüs Moldova Kişinev otuz euro Bükreş'te.
Trende işte bu parayı beşe bölüyorsunuz. Otobüs otuz euro civarında. Trende benim aldığım bilet birinci sınıf otuz altı euroya geliyor, otuz yedi euroya geliyor. Burada tren garları oldukça hareketli ve kıymetli arkadaşlar. Yoğun ilgi var. Ucuz olduğundan değil, daha rahat ve konforlu olduğu için.
Hai, dar că
Evet, bu trenle Kişinev'e geldik arkadaşlar. Şu anda Kişinev'deyiz. Hoş bulduk diyelim. Bugünden hepinize merhabalar. Bükreş'ten selamlar. dört günlük Bükreş gezimi tamamlıyorum. Moldova'nın başkenti Kişinev'e gidiyorum. otuz yedi euro. Ee, tabii birinci sınıftı, yataklı bir aldığım bilet. Ee, otobüs ve minibüsler de otuz ve kırk euro arasında. Evet, şurada yazıyor Kişinev. Şu an on dokuza yirmi var. Şimdi on dokuza yirmi geçe trenimiz var. Ancak henüz line'ı belli değil, numarası belli değil. Hangi yoldan gideceği ona bakıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi yolculuklar dileyim. on dört saat sürecek trenle aşağı yukarı. Evet, Kişinev'in yolu açıldı. on üçüncüymüş. on üçüncü yolda buradan gidecekmişiz. Buradan gideceğiz.
twelve to fifty.
Evet, between.
Acolo treizeci și trei e în față, trei. treizeci și trei e în față? Acolo, nu este locul treizeci și unu.
Evet, numaraymış bizim. Evet, bizimki burasıymış arkadaşlar. Yataklı. Dedikleri yer. otuz bir benimki burasıymış. Trenle o şekilde. Hele şükür bulduk. Ben üstümü değiştim. Çünkü içerisi biraz sıcak, terledik. Ondan sonra işte burada bana ait arkadaşlar. Ben dışarıda tren istasyonunun dış tarafı var. Bu şekilde yatakları var. Yatağı seriyorsunuz, yastıkları var, orada koyuyorsunuz. Altı eşyanızı koyabiliyorsunuz. Evet, iyi yolculuklar dileyim. on dört saat yolumuz devam edecek Kişinev'e. Evet, hoşça kal. Bükreş, hoşça kal.
Evet, trenimiz hareket etti. İşte bu oda bana ait. Yataklar burada. Akşam seyretmek için. Şu anda yolculuk başladı. Balonumuzu görüyorsunuz her zamanki gibi. Örtüleri getirdi arkadaşlar. İçinde işte yastık kılıfı. Bunu yatak seriyorsunuz. Üzerine işte şeyi üstüne işte bu çarşaf hepsi var. Bakın. Evet, şimdi dört yüz kırk bir kilometre yolumuz var. Şurada Bükreş bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bükreş'ten çıktık. Devam ediyoruz. Kişinev şurası. Bükreş'ten geçip gideceğiz. Buzau, Brail, Galat. Ondan sonra en son Kişinev'e geleceğiz. Moldova'ya geleceğiz, Kişinev'e. Benim rotam bu. Arada ırmaklara geçeceğiz, göllere geçeceğiz. Evet, şöyle arkadaşlar. Evet, burada örtüler çıktı arkadaşlar. Poşetten. Evet, şöyle. Şu çıktı. Şu çıktı, helal olsun. Bir de yastık kılıfı çıktı. Yatağımı gösterdim. Evet, yatağım hazır. Şöyle oldu. Yine çarşafım. Şöyle işte yatacağız burada gece. Sazım burada, gözlüğüm burada. El havlusu vermişler burada. Bu şekilde bir de poşeti var. Poşette şöyle kalsın burada. Bana iyi geceler. Tatlı rüyalar diliyorum bana. Evet, güzel oldu mu efendim? Evet, dışarıda da trenimiz gidiyor hızlı bir şekilde. Evet, geldik bir yerde durduk. İşte yatağım hazır. Uykum geldi ama yatacağım.
Gözlerimi yavaş yavaş yatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uyudum biraz, uyandım. Evet, biraz uyudum, uyandım. Tabii trende biraz gürültü oluyor. Hafiften serin de. Güzel yapsın. Evet, şu anda Tuna'nın üstüne geçeceğiz. Kişinev'e az kaldı. Şurası Kişinev. Sınırdayız tam. Romanya Moldova sınırındayız.
Türküler susmadı, tırnak söküldü. Onun için çalar sazım mahsuni.
Evet, polis pasaportları aldı, geri getirdi. Kaşı vurup getirdiler pasaportları tekrar. Evet, Romanya sınırı geçtik polis kontrolünden. Daha sonra şimdi Moldova sınırından da geçtik. Ama tren bir bakım yapıyor galiba. Evet, bu trenle Kişinev'e geldik arkadaşlar. Şu anda Kişinev'deyiz. Hoş bulduk diyelim. Müzik çalıyor, bakalım müzik. Kişinev güzelmiş. <laughs> Trenden indik. Sabahın kaçı birazdan bakacağım. Güzel uyudum ama trende güzel uyudum, evet. Yolculuğumuz iyi geçti. Evet, müzik yayını buradanmış. Müzik yayını varmış.
Evet, çok güzel müzik yayını var arkadaşlar. Şu anda buradayım. Buraya gideceğim. Kişinev tren garındayız. Nasıl, beğendiniz mi? Güzel değil mi? Evet kıymetli arkadaşlar, Moldova'dayız. Otobüsler biraz kalabalık. Ben de bir, dört, beş ya da sekizinci numaralı otobüse bineceğim. Şimdi geldim burada. Adam birine tabii teyit etmek için buradaki e, adresi sordum. Bu da doğru olduğunu, minibüse binmem gerektiğini ya da otobüse binmem gerektiğini söyledi. Ben de bozuk paramın olmadığını, paramın euro olduğunu söyleyince çıkarıp bana on lira almak istemedim ama zorla verdi. <laughs> Şimdi onun on lei ile şöyle onun on lei ile ısrar etti. Şunla şeye bineceğim, otobüse bineceğim. Ee, durum böyle arkadaşlar. İlk intiba güzel. Buna ben de bineyim. Okey. Evet, şu anda buradan buraya doğru gidiyor. Merkeze doğru. Benim bulacağım adres de şurada bir yerde arkadaşlar. Şimdi onu bulacağım. Otobüsle geldim. Ee, tren garının orada bir adamla karşılaştım. Adresi sordum. Teyit etmek için bunu. Sonra otobüse binmem gerektiğini söyledi. Çünkü burada dört kilometre falan gösteriyor tren garıyla bura arasında. Ben de ne yaptım? Ee, dedim ki ya şu anda şey param yok. Moldova param yok deyince ne de bozdurabilirim. Çıkarıp bana on lirayı verdi o da. Ve onunla geldim buraya kadar. Evet, indiğim yerde hemen büyük binalar var. Zaten burası Kişinev'in merkezi, aşağı yukarı az aşağısı Kişinev merkezi. Kıymetli arkadaşlar. Size açıklayacağım daha sonra bunların ne olduğunu. Karşıda bu caddenin devamında devlet daireleri var artık. Başbakanlık mıdır, meclis midir onu araştırıp daha sonra söyleyeceğim. Ben buradan sağa dönüyorum. Şu parkın karşısında olmalı benim yerim.
Evet, burada çok güzel börekler, börekler, simitler var. yirmi bir lei, on dört lei, on lei, on lei. Her şey var. Evet arkadaşlar. Dolar on yedi otuz leymiş. Euro on sekiz doksan leymiş. Bu şekilde arkadaşlar. Bristol Otel'in önündeyiz arkadaşlar şu anda. Evet, adresi bulduk. Henüz kalacağım yeri bulamadım. Evet, hostelimi buldum arkadaşlar. Hostel City Center. Yani burayı buldum. Evet, hostelimiz böyle güzel bir yerde arkadaşlar. Evet, hostel çok lüksmüş. Güzel. Sorduk.
Ну и стоять. Тебе же нельзя.
Aa,
На, иди на клетку. Только не улетай никуда.
çok güzeller.
Не улетай.
По-русски знаешь?
М?
По-русски знаешь?
По-русски. <laughs> Да, Кеша? Даже на другом мы еще не разговариваем. Ни на каком. На птичьем только. Да. Идешь вниз? Давай, иди вниз.
Hostelimiz çok güzelmiş arkadaşlar.
Не залетел.
Çok beğendim hosteli.
Кеша.
Burası yeni kaldım hostel. Şimdiden Kişinev'den selamlar. Bu bölüm burada bitsin. Ee, hepinize Kişinev'den selam gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Güzellikle kalın.